Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft'a devam ediyoruz. Minecraft. En son bizim balıkçı evinin temellerini attıydık. Bugün de şu balıkçı evini bir tamam bak. Şu olayı Modern Combat'ta yapmıyorum da Minecraft'ta bir sorun var. Evet, bugün balıkçı evini bitirelim. Değil mi ya? Evet, bugün Ahmetsiz bölüm. Ahmet'i yedim. Kesip yedim Ahmet'i. Evet. Evet. Bize ayı gibi odun lazım. Bak hep ileri giderken görüyorsunuz değil mi bak. Ya işte bizim Minecraft sıkıntılı ya. Evet. Çok güzel. Biz hemen bir gidelim. Evet, zıplaya zıplaya. Evet. Geldik. Kapat yat. Sabah olsun, bir de şu balıkçı evini bir tamamlayalım. Evet, balıkçı evine devam. Ha bak yine öyle bir şey yaptı ya. Neyse biz alıştık artık bu çıldırmalara. Hop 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 hop, mağaraya düşmeyelim. Şimdi kapayalım şuraları. Onu da geri al da. Aman diyeyim. Kaybetmeyek şimdi. Odun sıkıntısı var. Lan koy şuraya, Allah Allah. İkinci kez oraya koydu ya. Evet, ahşap evde yaparız. Ama onun için 3 farklı odun gerek. 3 farklı odun da nereden bulacağız? Tamam hadi bir tane normali bulduk. Açık rengi de bulduk da koyu nereden bulacağız?
Evet, bitti. O zaman şu odunlardan ne yapalım? Evet, 9 tane daha yapabiliyormuşuz. Çevir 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 çevir. Tamam. 54 tane yeter. Hop. Hop hop hop. Evet, yürü bakayım. Hop, şuraya koy, buraya koy. Yanına git. Şunu kır. Evet. Şuraya da bastık. Şu yanlıya da. Bu bölümde balıkçı evi bitmez be. Pek biteceğini sanmıyorum. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Şimdi son iki bir yeri daha kaplayacağız ama bayağı az bir slab kaldı. Odun da az. Bir tanecik odunumuz kalmış. Lan lan suya düştüm. Neyse birazdan çıkarız. Burada kalmayayım lan. Yok be. Lan. En olmadı kıraraktan çıkarız ya. Bizim için sıkıntı yok. Ve ortada kalacağım. Lan. Ortada kalacağım. Kır şunu. Kır şunu. Şunu da kır da sudan bir çıkalım. Abim şu sudan bir çıkayım da seni geri şey derim ya, takarım takarım. Hadi kır. Evet, çıktık. Hop şu ya. Yürü şu basma olayında. Ah bir düzelse. Abicim. Niye şu sulara düşüyorsun ya? Sular seviyor mu? Allah Allah. Suya düşünce ne oluyor anlamıyorum. Şura bura. Tekrardan bir crafting table'a doğru bir gidelim. Evet, bir tane daha slab'imiz oldu. Onu da şuraya kapatalım. Evet, ne yapalım? Tüm odunları çevireceğiz, yapacak bir şey yok. Yok be, 25 tane yeter. Şimdi kaç tane yaptık? 18. Yetmezse biraz daha yaparız. Şimdi bura bura. Tamam, 16 tane kaldı. Şura bura. Bura. Hop.
Şura bura bura bura. Şöyle. Şöyle. Evet, yetmeyecek mi? Yetmeyecek be. Şimdi ne kadar gerek? 1, 2, 3, 6, 3 ile 3 ile 3 çarp 9 tane. 6, 12. Ya, fazladan oluyor ama. Ne yapalım? Şöyle iki tane bastık mıydı? Orayı da kapatırız. Doğru mu hesapladım? Bak oraya bir tane fazladan koydum. Aynen doğru hesapladım. 3 tane fazladan artacaktı. Şimdi burayı da hallettiğimize göre ne yapacağız şimdi? Abi ya. Evet arkadaşlar, hatalı. Bir tane daha şuradan olacaktı ama. Hop, hatta bunu hiç kırmayalım biz. Evet. Bir tane şuraya taşıyacağımız için pek bir sıkıntı çıkmaz. Hatta dur lan, niye senin buranı kırdım? İçtekileri kırarsam daha bir sağlıklı olabilir. Aynen lan, zaten birleştirecektik. Ef. Ömrüm iyiydi bu balıkçı evi, ömrümü. Kıra kıra gidelim. Evet, orayı da hallettiysek şimdi şu yanını. Evet, Allah'tan bu hatayı fark ettim de sonradan fark etseydim bayağı büyük sıkıntılar çıkabilirdi. Neyse, şimdilik pek bir sıkıntı yok. Lan oğlum yine suya düştüm. Hops. Şunu da kır. Neyse. Bir şeycik olmaz ya. Buncacık hatadan da pek bir cacık olmaz. Sonradan fark edeydim o zaman bittiydi bizim evin işi. Allah'tan erkenden fark ettik de bu hatayı bir düzeltme yaptık. Kır agam kır. Kırıyaz. Evet arkadaşlar, Modern Combat'ta neler neler oldu. Piş diyorsun diyorduk ya. Sonunda onu açtık. Gundam destekçili completed yaptık.
Yeni bir tane de ilk başta tabanca yerine farklı bir silah geldi. Neyse ya, fena da olmadı. Abicim yüzsene lan. Tıklama olaylarını bir bırak. Neyse. Evet, şimdi doğru olacak. 64'lük torpağımızı alalım ya da yok lan. Balta şura, 64'lük torpak şura. 5 tane sayalım. 1 2 3 4 5. Şura bunu koyduk. Zıpladık. Zıplasana lan. Ha. Ondan sonra şöyle şunları da kırdık. Evet. Ondan sonra altındakini kırdık. Onu geri aldık. Şöyle koyduk. Tepesindekini de kırdık mı? Lan kürekle. Kürekle odun kıran ilk noob Emircan. Evet. Odunla kürekle odun kıran ilk Türk benim. Evet. Şimdi şuradan sileple kapaya kapaya gideceğiz. Hop, aşağıya koydum. Abicim niye böyle bir şey yaptın? Şuradan böyle. Neyse biz kaplaya kaplaya gidelim. Hop hop hop. Hop. Hop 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 hop. Aynen. Hop hop hop. Şimdi bizim bir çıkmamız lazım. Evet, bize odun gerekirse dibimizde odunlar var. Sıkıntı olmaz. Hop hop hop. Hop hop. Hop hop hop. Neyse pek bir şey kaybetmedik ya. Sıkıntı yok. Böyle böyle böyle. Aynen. Şimdi düzgün oldu. Şimdi 1 2 zıpla lan, zıpla koy. Ha, 3. Ondan sonra şuradan 1 2 3. Lan zıpla koy. Ha. Koyabildin mi? Aa. Evet, şuradan da şimdi 3 1 2 3. Aynen. Evet. 1 2 3. Şimdi biz hemen bir gidip bir yatalım. Evet, küçük ev uzak kalır. Büyük eve gidelim. Evet, burası şehir olacak. Daha şehir yapacaktık. Neyse tamam.
Evet, bize odun lazım. Evet, kapat. Zıbar yat lan. Evet. 14 tane birik çıkmış. Üstümde de birik vardı. Şundan. Evet, şunu da alalım. Altına kömür lazım. Bizde kömür var mıydı? Varmış bayağı bir. Hemen şundan bir ek takviye yapalım altına. 35 tane ek takviye yapalım. Evet abicim, bir tane daha çıkacak. Onu da aldık ve biz bir odun toplayalım. Bone meal'ları falan bir koy da sonradan hallederiz. Hatta şunları da koy, bunları da koy, bunları da koy. Şimdi biz hemen bir odun toplayalım. Evet, bizim evin orada odunlar vardı. Şu. Evet. Evet, burası neymiş? İşaret koymuşuz buraya. Oo. Evet, oraya ben Ahmetsiz inmem. Ahmetsiz inmeyek. Çünkü ben o mağaradan korkarım. Abi şuna bak lan. Herobrine falan çıkmasın. Ben şimdi öyle diyorum da kendimi korkutuyorum. O mağarayı niye gördüm? Ahmet olmadan o mağaraya tek başına inmeyeceğim. Evet. Orası da tamam. Evet. 21 tane. Topla topla topla. Altındakini de kır. 27 tane yeter diye tahmin ediyorum. Şimdi 27 taneden birkaçını şöyle bir çevirelim. Şimdilik bir dakika. Evet, gerekecek az bir şey. Belki gerekir. Evet, şura 1, 2, 3. Abicim. Bir torpak koyup çıkabilir misin? 4. Kır torpakları. Şunu da kır. Evet, bizim evde kapı var mıydı? 1, 2. Lan torpak sayarak çıkıyorum ya. Kır şunu. 1, 2. Tamam. Hemen inelim.
Evet. Çok güzel lan düşme. Hop zıpla zıpla zıpla. Aynen. Zıpla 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 zıpla. Aynen. İn. Lan yine suya düştüm. Ya ben hep niye böyle suya düşüyorum be? Neyse. Şimdi 1 4 aynen. Şöyle hop oğlum bitti. Hemen şöyle birkaç tane daha çevirelim. Evet, 9 tane. Evet, şuradan şöyle şurayı da yaptık mıydı? Temiz. Şimdi ne yapacağız? Şuraları kapatacağız. Şöyle aşağısını da kapatalım. Evet. Ya şu 20 tane odunun hepsini çeviriver ya. Neyse 32 tane kalsın. Bura, şura, şura, şura. Döndük bura. Şu tepeleri halledelim. Şuraları da dönelim. Şimdi bura şöyle, böyle, böyle. Kapı 2 bloksa 1, 2. Şurayı da şu şekilde kapatalım. Bizim depoda balıkçı evi var. Balık konuşamadım. Konuşamadığım zaman en iyisi benim için susmak. Kapı var mıydı diyecektim. Balıkçı evine döndürdüm. Neyse ya. Evet, hemen gir. Evet. Abicim sakin ol. 5 tane birik kapımız var mıymış? Varmış bir tane. Redstone'ları bırak. Şu 5 taneyi de koy ver. Şu evin çatısı için gerekeceği için bir tane daha alalım şuradan. Yalnız bayağı bir gerekecek be. Şimdi bize cam da lazım ve cam var mıydı? İnce cam lazım hatta. Şimdi 10 tane burada var. Biraz da şurada olursa vardı diye tahmin ediyorum küçük evde. Şimdi bir küçük eve gidelim. Cam varsa bir alalım. İnce cam yapacağız. İnce camla orayı kapatınca daha bir şekil.
Evet, ben bu seed'in kodunu silmem. Kodu aklımda olsun da açıp oynamam ben bu kodu. Çünkü seed'ini size veririm ya. Seed'ini size hatta bunun bitişinde çıkıp paylaşırım. Ya yemek yeme yemek. Boşa gitmesin, yürü sen de. Küçük evde cam vardı be. Yoksa da bir kum toplar yaparız. Evet, şimdi 3, 6 tane de 16 tane veriyor diye biliyorum. Neyse lan. Lan. Lan küçük. Girdim. Giremedim. Girdim. Cam yokmuş. Neyse, bizde bir ince cam yetmezse biraz bir toplarız cam yetmezse. Evet, Survival'da bu balıkçı evini yapmak benim için bir gurur. Tabii ki de bu bir şakaydı. Desene lan. Çıldırmadan iyi. Evet, sırf şu şöyle yaptığı için, hani Minecraft'ta, sadece Minecraft'ta böyle yaptığı için Minecraft'a giresim gelmiyor. Evet, 16 tane cam veriyor. Gayet güzel. Koyun neye bakıyorum? Bir şey mi gördün? Şimdi kapımızı da yerleştiririz bir ara. Şöyle böyle, böyle böyle, şöyle böyle, aynen oldu. Şöyle böyle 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 kapı çaldı. Her neyse, devam. Küçük bir aksaklıktan sonra ve cam yetmeyecek. Ha, çok güzel. Bir de elimde yeri başka bir yere koydum. Şimdi bize kaç tane lazım? Az lazım. Yani şöyle 4 tane, 6 tane gerekiyorsa 2 tane daha lazım. 2 tane kumu da hemen şuradan araklayıverelim. Burada kum yoktu. 2 tane kumu da hemen pişiriverelim. Şöyle 1, 2 tamam. Gereğin kadar kullan. Evet, ince camlar da bir yerde kullanırız artık. Evet, arada koyunu da geberttik. Geberisice koyunu. Evet, bu bölümde de balıkçı evi bitmez. Pek zaten biteceğini de sanmıyordum ama. Yani bitmez ya. Şimdi hemen sadece şu iki tanesini bir pişirelim. Şunu da koyalım. Ha, üstümüze bir tabela varmış.
Şu camı da alalım. 5 tane. Bir tane daha gerekecek. Aynen. Doğru tahmin ettim. Çünkü şöyle 3, 4, 5. Aynen. 6 tane. Tamam, geri koyabiliriz. Hadi sen pişmeye devam et koçum. Hayati bir meseleydi. 3 tane gerekeceği için şöyle ben geri kalanlarını koyup 3 tane alayım. Lan açsana şu kapıyı. Niye sustum böyle? Lan git çabuk. Ya gitmişken keşke bir yataydım. Şöyle böyle böyle aynen. Evin burasını da hallettik. Evet, uzun videolar çekmek isterdim ama ve lakin yer yok. Evet, evin orası da bittiğine göre tek çatısı kaldı. Evet, hemen bir yatalım. Evet, şöyle girdik. Hemen bir yatalım. Şu çatı olayına hafiften bir girelim ya. Aynen, çatı olayına girelim artık. O 57 tane. Temiz. Evet, çatı olayına hemen. O 64'lük odun varmış lan burada. Ama tabii şu 12'li bırakalım da 64'lük alalım. 8 tane de buradan oldu. O bayağı 16 tane. Evet evet, yap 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 yap. Evet, üstümdeki 3 tane daha lazım. Şimdi bunlarla şunları bir halledelim. 2 6 tane gerekiyor değil mi bize? Şimdi 3 4 5 6 2 3, bir tane daha yaparsak 4. Hani bize bayağı bir lazım. Şimdilik 6'ya tamamlamak için 3 lazım. 3 için de 4 ile 3 çarpı 12. 12 tane lazım.
Evet. 12 tane. 12 tane de yok bizde. Çok güzel. 3. Dördüncü de çıktı. Evet. Çok güzel oldu. Clay de yetmedi. Evet, video dışında ben bayağı bir clay toplarım. Hop bir yere... Ya abicim sen niye şimdi oraya bunu koydun? Yürü haydi şu tepesini tamamlayak. Yürü. Olmazsa ben video dışında clay toplarım. Siz sıkılmayın. Ben şimdi clay toplayıp falan ama büyük ihtimalle videoda toplarım. Ne diyorum lan ben? Neyse salla. Şimdi tepeye çıkacaksak şuraya bir inşaat çizgisi dikelim. Şöyle böyle şöyle yaparsak. Evet. Lan çık bakayım şuradan. Bir tane de şuraya yaparsak al sana inşaat çizgisi. Fıstık gibi işte. Şimdi böyle lan düştüm. Neyse. Bir tane şuraya döndük. Bir tane de şuraya. Oldu mu bir dönüp bakalım, çıkalım. Aynen temiz. Şimdi bir tane böyle hop aman diyeyim bak şimdi düşüyor falan. Sıkıntı çıkmaz. Bir tane şöyle koyabilirsek. Koyabilir miyiz acaba? Koyacaksın mı beyefendi? Beyefendiciğim koyacaksın mı? Aa işte aşağısına fazladan koydum. Evet, bize bayağı bir kiremit lazım. Burasını da şöyle yapalım. Orası da oldu. Yetecek mi acaba? 3, 6 aynen yetecek. Yani şimdilik şu köşelere yeter. Şimdi 3 tane oraya, 3 tane de oraya, 6. Aynen yeter. Derken evet, balıkçı evinde bölüm bölüm görmüş oldunuz. Evet, 30 dakikalık olacak. Şu kenarlarda döşeyim de. Ya abicim. <sighs> Sinir oldum şu an. Evet, balıkçı evinin yapımında bölüm bölüm görmüş oldunuz.
Şöyle koyduk. Abicim bak hatta şöyle bir şey yapalım koymak için. Evet, aslında amacım atlamak değildi. Oradan ağacın şu dalına atlayacaktım. Dalından koyacaktım. Öyle bir manyaklık yapacaktım ama. Onda da tabi atlayana kadar düştüm. Ya bak şu olaylarını bir bırak abicim. Minecraft bozuk ya. Minecraft bozuk. Minecraft'ı da bozdular. Ayıp ya. Utanmıyorsunuz mu Minecraft bozmaya? Lan düşmedik, tamam, bu sefer düşmedik. Hadi lan. Beyefendi koyacaksın mı? Beyefendi. Koyacağım mı beyefendi? Beyefendi anca koyuyor. Kır şunu. Gel bakayım babana. Geldin mi? Geldi. Şöyle. Yanlış. Evet, adamı çıldırtır. Evet, tamam. Neyse, şimdilik bir hallettik. Çıldıra çıldıra. Aynen, şimdilik çıldıra çıldıra hallettik. Evet, nasıl? Her neyse. Ben de videoyu fazla uzatmayayım. Hem atma sıkıntı hem yer sıkıntı, uzatmayalım. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.